Finlandiya Savunma Bakanlığı bir Rus savaş uçağının Finlandiya hava sahasını ihlal ettiğini duyurdu. Fin Hava Kuvvetleri ayrıca söz konusu Su-27 uçağının ihlal sırasında Helsinki'de çekildiği belirtilen fotoğrafını yayınladı. Yapılan açıklamada Rusya sınırına 140 kilometre uzaklıkta Porvoo kentinin güneyinde Finlandiya Körfezi'nde dün gece bir Su-27 uçağının fark edildiği, aynı bölgede daha önce de Su-27 jetinin uçtuğunun tespit edildiği kaydedildi.
Yhteys mediassa
Konuyla ilgili açıklama yapan Finlandiya Savunma Bakanı, hava sahasındaki şüpheli ihlalin nedenini tahmin etmenin ise zor olduğunu dile getirdi.
ajallinen yhteys löytyy, mutta mitään tietoa motiiveista.
Finlandiya son dönemde Rusya'nın Baltık bölgesindeki faaliyetlerinden endişe ettiğini belirtiyordu. Rusya ise söz konusu savaş uçağının uluslararası kuralların ve belirlenen güzergahın dışına çıkmadığını duyurdu. Geçtiğimiz günlerde de Fransa Savunma Bakanlığı 22 Eylül'de 4 NATO ülkesine ait uçakların Norveç'ten İspanya'nın kuzeyine seyreden 2 Rus savaş uçağına müdahale ettiğini açıklamıştı.